Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Hollanda'da çalışmak isteyenlerin incelemesi gereken bizce yedi tane siteden bahsedeceğiz. Şimdi bu yedi site aslında birden fazla kariyer yöntemini bir arada barındırıyor. Yani bunların ilki bayağı işte her gün gittiğiniz geldiğiniz bir e, mecra diyebiliriz, bir çalışma ortamı diyebiliriz. Bunun haricinde birden fazla işi aynı anda yönetmeyi sağlayacak işleri sağlayan yeni siteler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve bunun haricinde arkadaşlar bir de yine son dönemde yaygınlaşan, ben bir yere gitmeyeyim, Türkiye'den çalışayım ama bunu Hollandalı şirketleri için yapayım, yani euro kazanayım diyebileceğiniz işler de var arkadaşlar. Bunu da yine size sağlıyor. Dolayısıyla burada sadece olaya tek boyutlu değil, üç boyutlu yaklaşmak gerekiyor. Yani evet benim belki işim buna direkt uygun değil ama benim bölümüm belki direkt buna uygun değil. Ama ben bunu nasıl çevirebilirim? Sürekli bunu düşünmek gerekiyor. Bunu sadece bu video için ya da sadece Hollanda için değil. Sizlere genel bir kariyer yaklaşımı olarak söylüyorum aslında. Genel bir kariyer mühendisliği stratejisi bu. Yani şu anda iki bin yirmi dört yılındayız ve iki bin yirmi dörtlü yıllarda artık iki bin otuzlara giden süreçte sadece bölümümle ilgili iş yapayım düşüncesi maalesef sizi ileri götürmez arkadaşlar. Tam tersi giderek daha geriye atar. Bu nedenle gerek Hollanda başvurularında gerek diğer ülkelerde mesela Almanya gibi, İspanya gibi ülkelere yapılan başvurularda gerekse Türkiye'de kalıp kendi kariyer rotanızı çizerken arkadaşlar mutlaka bu tarz üç boyutlu düşünmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve bu da bizi motive ediyor açıkçası. Bunun haricinde aşağıdaki linkte bir Superpeer linkimiz var. Oradan da benimle birebir görüşüp kariyer sürecinizi yönetmek için yine bizden randevu alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bunun haricinde katıl abonesi olarak da bölümünüze özel daha fazla içerik bulabilirsiniz ve bizlerle daha fazla soru cevap yapma şansı da elde edebilirsiniz diyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önereceğimiz site indeed nokta com. Bunu Almanya videosunda bahsetmiştik. Indeed şu anda Avrupa genelinde sirkülasyonun en fazla olduğu mecralardan bir tanesi. Dolayısıyla Almanya içinde, işte Hollanda içinde, İsviçre içinde, özellikle bu tarz bölgelerde insanların çok yoğun talep gösterdiği bir site arkadaşlar. Buranın güzel tarafı, yani bugün Hollanda diye girip yarın bugün çok daha başka ülkelere de buradan yönelebilirsiniz. İkinci önereceğimiz site arkadaşlar U W L. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde kendiniz için güzel bölümler, güzel iş ilanları bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunları hızlı geçiyorum çünkü arkadaşlar buradaki amaç sizlere tek tek siteyi anlatmak değil. Genel olarak not almanız ve bunları incelemenizi aslında sağlamak. Çünkü buradaki işlerin bazen size uygunluğu olabilir, bazen olmayabilir. Bunları not alıp düzenli aralıklarla baktığınız zaman işte haftada bir, iki haftada bir gibi kendinize uygun mesleği elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde W R nokta E L'de aynı şekilde yo-, e, yoğun olarak kullanılan ve özellikle Amsterdam gibi merkezi bölgelerde iş imkanı sunan sitelerden bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar.
Bunlar bu şekilde. Bunları zaten not alıyorsunuz diye düşünüyorum. Bunun haricinde benim özellikle bu videoda vurgulamak istediğim iki tane site var arkadaşlar. Bunların bir tanesi Upwork. Bugün Upwork videonun başında belirttiğim o özellikle e, freelance para kazanma konusunda en güzel sitelerden bir tanesi. Upwork da aslında tıpkı Indeed gibi sadece Hollanda merkezi değil, dünyanın pek çok yerinde iş yapan bir site. Pek çok yerde insanlar buradan iş alıyorlar kendilerine. Ama buradan arkadaşlar kendinize Hollanda merkezli şirketler bularak da kazanç elde edebilirsiniz. Bunun birden fazla yolu var. Yani Türkiye'den çalışarak da bunu yapmanız mümkün. Kendime Hollanda'da bir şirket bulayım, euro kazanayım da diyebilirsiniz. Bunun haricinde bu yapılan işleri mesela Türkiye'deki oturduğunuz yerden freelance iş alıp sonraki aşamada Hollandalı şirketlere gitmenin bir basamağı artık kullanabilirsiniz. Çünkü referans burada önemli açıkçası ve ben Hollandalı bir şirkette iş yaptım demek sizin için iyi bir referans olacaktır. Bundan bir yıl sonraki, iki yıl sonraki başka bir işe başvuru yaptığınızda. Ve arkadaşlar burada yine elde ettiğiniz o referanslar, işte gelirler vesaire, network size başka kapıları da yine gerek Hollanda özelinde gerek diğer ülkelerde getirebilir. Tabii burada ilk başta şunu söylemek lazım. E, belli alanlar daha yoğun açıkçası hizmet alma alanında, ama bunun haricinde yine diğer pek çok alanda arkadaşlar var olabilirsiniz. Yeter ki kendinizi bu mecrada profilinizi iyi ifade edin ve insanlara neyi sunabildiğinizi, o neyin size has bir çözüm olduğunu insanlara doğru aksettirebilin diyelim. Son mecra arkadaşlar LinkedIn. Şimdi LinkedIn her videoda neredeyse yer veriyorum bir şekilde. Çünkü gerçekten olmazsa olmaz çekirdek kanallarından bir tanesi. Ve ben açıkçası bu tarz videolarda LinkedIn'den bahsetmediğimde biraz video eksik kalmış gibi hissediyorum. Çünkü bence en çok iş imkanı sağlayan mecra. Bunun da gerekçesi şu. Şimdi diğer önceki sitelerde açıkçası şirketler Avrupa Birliği vatandaşına daha fazla öncelik veriyor. Bunun da gerekçesi şu. Onların gözünde zaten bize başvuru yapan kişi muhtemelen A B vatandaşıdır olacak diye yaklaşıyorlar. E bu durumda Türkiye'den birisi başvuru yaptığında açıkçası onun vize, pasaport konuları pek çok yerde diyeyim. Bunun bir yüzdesini yapmak çok zor. Kolay değil çünkü. Ama pek çok yerde zor olabiliyor. Ha bu şey demek değil. Yani başvurunuz kesin olumsuz olacak değil. Belki de mesela o anda şirket e, Türk müşterileri çok fazla ve e, Türkiye'den gelen Türkçe bilen birine çok ihtiyacı var. Ki bununla ilgili ben çok fazla podcast hikayesi gördüm. Yani insanlar mesela başvuru yapıyorlar bir şirkete. İşte çok başka bir ülkede mesela işte Litvanya'da. Oradaki şirketin Türk müşteri havuzu var. Ya diyor Türkiye'den birisi gelmiş. Bunun diyor vize pasaportu karşılamaya değer. Biz diyor uğraşalım bu kişiyi almak için ve uğraşıyorlar. Yani dolayısıyla bunlara da işte ben A B vatandaşı değilim bana çıkmaz dememek lazım. Günde belki yarım saat, bir saat ayırmaya bence değer arkadaşlar.
Ama LinkedIn'deki ekstra bence artı şu. Orada genellikle böyle çok uluslu multinational şirketler ilan açtığı için onlar zaten biliyorlar süreci. Ve onlar için yani eğer bir Türk kişisi, Türk vatandaşı başvuru yaptıysa e, çok da problem değil. Onun için uğraşabiliyorlar yani. Eğer gerçekten o talent, o yetenek onlar için önemliyse. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka LinkedIn'de de lokasyonu Hollanda yapıp işte Amsterdam, Utrecht vesaire çeşitli şekillerle şehir, şehir e, konuşamadım yani. Çeşitli şehirlerle ayarlayıp orada arkadaşlar bence mutlaka yine burada da şansınızı denemelisiniz diyelim. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bence arkadaşlar bu mecralar sizi Hollanda'da kariyer yapmaya itebilir ve orada e, kendinize bir iş hayatı inşa etmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Bunların haricinde eğer sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa mutlaka yorum kısmından yazın. Oradan yanıtlamaya çalışırım. Bunun haricinde yine her türlü soru, görüş, öneri, e, şikayet, övgü e, ne varsa alırız açıkçası e, yorumlarda. Onlar da bizi daha iyiye ulaşma anlamında besleyen unsurlar olacaklardır arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Umarım gerek Hollanda konusunda gerek kariyer yönetiminizdeki diğer alanlarda istediğinizi elde ettiğiniz bir kariyer hayatı sizlerle olur diyelim.